Memasik'te bazı şeyler oldu, parti falan, bu videoda partilere kaç oy aldıklarına bakacağız. Videodaki partilere oy vermek isteyenler açıklama kısmından verebilirler. İlk önce parti başkanları için bu seçimlerin kurallarını anlatmak istiyorum. Partisi olan kişiler başka kişilere oy verebiliyor. Sadece bu var ek. Şimdi partilere geçelim. İlk başta killuayimartikk ve xdarkx'in yönettiği K K P var, açılımı Komünazi Kalkınma Partisi. Sembolü şu an ekranda. Kuralları aşağıdaki linklere basarak okuyabilirsiniz. Hiç uzatmadan partilerin şu an kaç oy aldıklarına bakacağız. SarhosKedy'nin partisi dört oy. K K P beş oy. M G P dört oy, Mama iki yüz ve Broza'nın partileri ise maalesef sıfır oy. Şu anlık durumlar böyle olabilir, canımızı sıkmaya gerek yok. Video bu kadardı, beş biraz kısa oldu ama bana ne. Tüm parti başkanlarına başarılar diliyorum, iyi olan kazansın. Bana oy verirseniz mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.